Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ın haberlerini hemen paylaşalım sevgili seyirciler. Fanatik gazetesiyle başlayalım. Ee, tabii ki yarın önemli bir mücadeleye çıkacak. Shakhtar'la karşı karşıya gelecek Beşiktaş. Beşiktaş'a saygı duyuyoruz öncelikle. Ee, Arda Turan'ın açıklamaları. Ee, onu paylaşalım. Arda Turan'ı Eyüpspor'daki ilk sezonda takip etmeye başladık. Shakhtar'ın C E O'sunun açıklamaları, e, bu açıklamalar ve oradaki çalışmalarından çok etkilendik. Futbol felsefesi bizimkiyle örtüşüyor. Hücum odaklı, topa hakim olan teknik ve cesur bir oyun. Shakhtar için doğru kişi olduğuna inanıyoruz. E, hemen şunu ifade edelim. Arda Turan'dan bahsettiğimizde hem Simeone'nin e, savunması, Luis Enrique'nin de hücum e, harmanlandığı bir takım yaratmak istediğini ve öyle aslında bir oyun ortaya koymak istediğini de ifade ediyor. Değineceğiz onlara. Kartal'ın gözü Shakhtar'da haberini de hemen paylaşalım e, izleyicilerimizle Fanatik gazetesinde yer alan. Siyah beyazlılar Shakhtar Donetsk maçının hazırlıklarını dün yaptıkları antrenmanla sürdürdü. Teknik, teknik direktör Solskjaer oyuncularını yarınki kritik mücadeleye mutlaka galibiyet parolasıyla hazırlıyor. Bugün Mustafa Korkusuz antrenmandan bildirdi. Bugün e, canlı olarak bağlanmıştı bültene. Tabii orada Gedson'un da antrenmana katıldığını söyledi. Orta sahada Solskjaer kimleri tercih edecek? E, merakla beklenen konulardan biri. Orkun'un oynaması bekleniyor. Bunu ifade edelim. E, şu an tabii eksik var Beşiktaş'ta. Transferi tam olarak tamamlandığını söyleyemeyiz.
Tabii canım.
Biraz eksiklerle çıkacak bu mücadeleye. E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yarın yirmi bir değil mi? dokuzda maç.
Evet.
Vallahi Tüpraş Stadı'nın yarın e, full olacağını iddia etmeme gerek yok yani.
<laughs> Evet.
Ya emin olduğumu söyleyebilirim. Ee, birincisi bu. Ee, ve bu seyircinin etkisiyle Beşiktaş'ın rahatlıkla bir fazla oynayacağını da söyleyebilirim. Arda Turan elbette ki bunu çok iyi biliyordur. Yani o statta nasıl bir stat olduğunu, Beşiktaş seyircisi nasıl bir seyirci olduğunu çok iyi biliyor. Ee, emin ol oyuncularına e, Arda Turan Beşiktaş takımının teknik yönü şu bunu da söylerken çok ciddi bir seyirci baskısı altında kalacağız.
Seyirci, taraftar.
Dikkat edin falan mutlaka demiştir. Ee, kim ne derse desin, Arda Turan ne kadar Beşiktaş'ı tanıyor olursa da olsun, ben bu maçın iki maç üzerinden de konuşuyorum. Ee, favorisi olarak Beşiktaş'ı görüyorum, onu söyleyeyim. Nedenim şu, e, bir tarafta göçebe bir takımdan bahsediyoruz, bir tarafta da e, bir kısmı oturmuş, bir kısmı daha yeni oturmaya çalışan ama her şeyiyle bir e, sağlam ayaklar üzerinde duran kulüpten bahsediyoruz. Yani e, Donetsk'i, Shakhtar Donetsk'i başka gözle baktığım anlamına gelmesin. Bir savaş mağduru, ona hiçbir itirazım yok. Onlara, onların içinde bulundukları durum gerçekten sevimsiz bir durum olduğunu görüyorum. Ama bu sevimsiz durum Beşiktaş'ın lehine bir durum olduğu için de söylüyorum bunu. Sonuçta biz kim önde kim geride konuştuğumuz için bu eksik noktaları da görüp değerlendirme yapıyoruz. Hı hı. Ee, ama Shakhtar daha mı hazır olur? Göreceğiz. Sanki biraz daha hazır diyebiliriz. Önceliği var. Antrenmanların başlaması, kadronun daha bir arada olması. Onlar da hoca yeni. Beşiktaş'ta ise hoca tamam biliyor düzeni. Yeni oyuncular var. Başta Orkun olmak üzere.
Jurasek, Svensson, e, Uduokhai, Paulista savunma hattı.
Evet.
Demir Ege olabilir. Demir Ege, Orkun, Rafa mı olur, Gedson oynar mı oynamayacak mı belli olacak.
Şimdi e, bugünkü basın toplantısından sonra aslında bir şekilde belli olur da dün bence Mustafa'nın verdiği e, ya da vereceği diyelim on birin çok doğru olma ihtimalini düşünüyorum.
on dörtte basın toplantısı.
Ama senin söylediğin e, savunma bloğu zaten Svensson yeri en garanti olanlarından biri, alternatifi yok. Hani belki zorda kalırsa Necip'i oraya bir şey, olumsuz bir şey olsa koyabilir ama alternatifi yok. E,
Yani gitti mi gidiyor mu derken ilk en önemli karşılaşmalardan birini Svensson, evet.
banko oldu. <laughs> Banko oldu. Ee, aslında sol ve sağ e, bekler için banko diyebiliriz. Stoper bölgesi için de Paulista'nın son antrenmanlardan sonra gelen bilgi bayağı sağlıklı olduğu biçimindeydi. Bilmiyoruz tabii ya, daha netini bugün göreceğiz.
Sağlıklı bir Paulista her zaman liderlik özelliğini gösteriyor.
Tecrübe çok önemli. Rafa Silva da olur. Ee, Lincoln da olur. Hmm, Gedson da olur. Ben kendi gözümü kafamdan canlandırıyorum. Tabii Orkun'un yerine kim olur? Demir Ege'yi çok hazır ve istekli e, görüyorum. Ben oynar diye düşünüyorum ikisi yan yana.
Yani hazırlık kamplarında gerçekten parladı. Hep Rio Ave'den geldikten sonra ne kadar geliştiği hem mental hem fiziksel anlamda çok konuşulan bir konuydu.
Biz ben kanatları merak ediyorum açıkçası. Hani biz bir, bir kanatta Muçi görür müyüz, görmez miyiz? Hoca ne düşünüyor?
Sol kanat daha problemli bir bölge.
Evet, orayı yani çok merak ediyorum. Vallahi Mustafa bizden daha iyi bilir. Mustafa verir onu e, akşama doğru. Ama kendi adıma söylüyorum. E, Beşiktaş zor bir rakiple eşleşti.
Hı hı.
Fakat e, başlangıç dönemi onlar için de zor olduğu için e, turu geçmeye bence daha yakın. Bu e, yarın seyircisiyle birlikte yani bir coşkulu bir Beşiktaş izleriz.
Beşiktaş gerçekten çok önemli karşılaşmalarda geçen sezon biraz o yüzden eleştirmiştik aslında. Bir maçta çok iyi oynayıp e, bir maçta aynı performansı gösterememesi biraz zikzak çizen bir sezondu geçen sezon. Ama bir Atletik Bilbao mücadelesinde gayet iyi bir karşılaşma oynamıştı. Yine derbilerde iyi mücadele ettiği derbiler olmuştu.
Maç mı seçiyor diyeceksin Beşiktaş. Geçen sene onun için diyebiliriz, maç seçiyor geçen diyebiliriz belki.
Motivasyon.
Ama Avrupa kupalarında her oyuncu seçer Avrupa kupalarını. Yani her oyuncu vitrin çünkü. Hangi e, kupa olursa olsun hiç fark etmez. Üçüncü kupa, ikinci kupa, birinci hiç fark etmez. Avrupa kupaları her oyuncu için Türk yabancı vitrindir. Vitrine çıkan oyuncu biraz daha gerçekçi konuşalım. Farklı oynar yani. Elbette takım için oynayacak, kendi için oynayacak ama kendi için biraz daha fazla oynayacaktır. Şunu da üstüne ekleyelim. Beşiktaş'ın belirlenen kadrosu, Avrupa kadrosu kimin gideceğini artık bize gösterdi. Yani El Musrati'yi, Onana'yı artık e, Chamberlain'i de bir tarafa bıraktık diyor Beşiktaş.
Sevgili Tayfun Bey resmen bana Ezgi bu habere gidelim diyorsunuz. El Musrati ile ilgili haberi hemen paylaşalım öyleyse.
Evet öyle dedim. Nöbetçi sineğimiz geldi bak.
Sinek geldi, beni korkutuyor çünkü sinek.
Nöbetçi sineğimiz geldi.
<laughs> Sinek gelince dikkatimizi dağıtıyor bizim. El Musrati'nin haberini paylaşalım Fotomaç gazetesinden.
Git kardeş.
Paramı verin giderim. İşte aslında tamamen başından beri konuştuğumuz e, sözleşmeden sonraki süreç. Solskjaer'in bilet, biletini kesti El Musrati'ye yönetim kulüp, kulüp bul dedi. Libyalı oyuncuysa Braga'da mutluydum. Her şeyimi bırakıp Beşiktaş'a geldim. Beni istemiyorsanız iki yıllık paramı ödersiniz öyle giderim cevabını verdi. Eli kolu bağlanan yönetim tecrübeli futbolcuya kulüp aramaya başladı. İşte konu
Bu haberi yazan arkadaşım bana kızmasın ama ben e, Musrati'nin Braga'da mutluydum, her şeyi bıraktım geldim <laughs> dediğine inanmıyorum. Braga'da mutluysan niye geliyorsun ki? Otur oturduğun yerde.
daha iyi para verdiği Beşiktaş.
E, bu kadar basit yani. Da bu kadar basit. Öyle değildir yani. Hiç. Buradaki ana nokta şu bence. E, iyi bir örnek var. O nedir? E, Immobile örneği var. Immobile de yine aynı pozisyondaydı. İçerideki parasını istedi. Sonra pazarlık yapıldı ve epey düşürdü ve gitti.
Anlaşıldı.
Nereye? Bir takıma gitti. Şimdi Musrati'ye bir takım yok. Talep, aynı şey Ox'la için de geçerli. Onlara da şu anda bir talep yok. Yani isteyen kulüpler yok.
Zaynutdinov.
Evet. Şimdi isteyen kulüpler olmayınca doğal olarak kulübün pazarlık şansı düşüyor. Şimdi isteyen bir kulüp olsa ve oyuncu gitmeyi istiyorsa oraya gitse o zaman pazarlık edebilirsin. Oyuncu da hazır burada bulmuşken gideyim diyor. Böyle olunca da ellerindeki kontratlar bütün kulüpler için geçerli. Oyuncuların kontratları çok sağlam ve çok güçlü kontratlar.
Daha iyi bir teklif veren çıkmıyor. Eğer kulüp bile istese bir oyuncuyu başka bir kulüp maaşı daha azsa yine gitmek istemiyor.
Çok güzel ama bir düzeltme yapayım. Şöyle düzeltme yapayım. Sen yanlış söylemedin. Sen doğruyu söyledin. Ben şundan düzelt. Bu oyunculara, Türkiye'ye gelen bu oyunculara, Türkiye'den çıkarken daha iyi teklif yapan hiçbir kulüp yok. Olmaz. İki iken buraya dörde beşe geliyorlar. Bu kadar basit ya. Olmaz yani. Ee, çok isteyen bir kulüp olur, o zaman gider. Immobile çok iyi bir örnek. Türkiye'dekinden çok daha iyi bir rakam vermediler. İyi bir teklif verdiler oyuncu. Oyuncu burada oynayamayacağını, mutsuz olacağını gördü. Paradan vazgeçerek biraz azaltarak gitti. Ama El Musrati için bu geçerli değil. Ox için de geçerli değil.
Ve her oyuncudan bu, bu bekleniyor aslında.
Çünkü teklif yok.
<clears throat> Hemen de şöyle eleştiriyoruz.
Ee, neden oynamak istemiyor? Yani oynamasam da paramı alayım diye sonra oyuncuları da eleştirdiğimiz çok oluyor aslında ama öyle yapılıyor sözleşmeler. Birazcık sonra öncesinden düşünmek gerekiyor adımları atarken.
Şimdi bu oyuncuların e, yaş e, performans kriterine baktığın zaman aslında e, ununu eleyip eleğini duvara asma dönemine yaklaştığını görüyoruz. Yani e, genel ifadeyle söyleyeyim, son voleyi vurmak istiyorlar diyelim. Genelde de son voleyi vurmak isteyenler Türkiye ve gerçek söyleyeyim, görünüyor bu yani. Türkiye ve Arabistan piyasalarını tercih ediyorlar. Hem iyi para alıyorlar hem vergi ödemiyorlar.
Avrupa'da da kendilerini gösterebiliyorlar.
Evet ama başka bir şey, burada kendini göstermek istemiyor.
Hem de
Kendi biliniyor zaten. Ben zaten elde edeceğimi elde ettim. Bu transferleri yaparken de bir şey söyleyemiyorum. Gelirken, alırken El Nusrati'nin bir sürü talebi vardı. Fenerbahçe'de istemişti. Galatasaray'da önermişti. Avrupa'da birçok takım istiyordu. Aslında ismi olan bir oyuncu.
ismi olan bir oyuncu çünkü.
Sonra bu çıkıyor ortaya. Bilemiyorum yani kontratlar anlamında yöneticilere de bir şey demek istemiyorum. Bu oyuncuları almaya gittiğinizde mecburen e, isteği e, çok kıramıyorsunuz. Hani arz talep meselesi hikayesinde talep yüksek seviyede olunca arz kendini biraz böyle e, neye çekiyor diyelim?
Naza.
Naza alıyor, naza çekiyor görünüyor.
Hemen bir diğer haberimizi de paylaşalım Beşiktaş'la ilgili artık son bir iki dakikamız sevgili seyirciler.
Bugün kısayız.
Cagliari ısrarlı, Semih hazır. Evet, bugün biraz süremiz kısa. Ee, Cagliari biliyorsunuz Semih'i istiyor. Semih Kılıçsoy için Beşiktaş'a on iki milyon euro satın alma koşullu kiralama teklifi yapan Cagliari transferi en kısa sürede tamamlamak istiyor. Solskjaer'in gözüne girmekte zorlanan genç golcü de düzenli oynayarak gelişimini sürdürmek için İtalya'ya gitmeyi planlıyor ki aslında gerçekten de e, çok önemli transferlere adım olan bir kulüp olduğunu ifade edebiliriz gelecek açısından, Semih açısından da.
Açık söyleyeyim, kendi görüşümü söyleyeyim çok net. Semih e, bir çıkış yakalamak istiyorsa, bir gelecek yaratma, oluşturmak istiyorsa, büyük hedefleri olan bir oyuncuysa gitsin. Yani çok netim bu konuda, gitsin. Çünkü belli ki daha çok bu takımda tartışılan isim noktasına gelecek, kendine yazık eder.